Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. O gün İsa havarilerin önünde yürüyerek Yeruşalim'e gitti. Zeytinlik denilen dağa yakın bulunan Beytfacı ve Beytanya'ya yaklaştığında şekirtlerinden ikisini gönderdi ve şöyle dedi: Karşıdaki köye gidin, oraya varınca üzerine daha hiç kimsenin binmediği, bağlı duran bir sıpa bulacaksınız. Onu çözüp getirin. Eğer biri size, onu niçin çözüyorsunuz diye sorarsa, Rabbin ona ihtiyacı var derseniz. Gönderilenler yola çıkıp her şeyi İsa'nın kendilerine söylemiş olduğu gibi buldular. Sıpayı çözerlerken onun sahipleri onlara, onu niçin çözüyorsunuz dediler. Onlar da, Rabbin ona ihtiyacı var diye cevap verdiler. Sıpayı İsa'ya getirdiler. Üzerine kendi giysilerini koyarak İsa'yı üstüne bindirdiler. İsa ilerlerken halk giysilerini yola seriyordu. Zeytinlik Dağı'ndan aşağı inen yola yaklaştığı zaman şekirtlerden oluşan kalabalığın tümü, görmüş oldukları mucizelerden dolayı sevinç içinde yüksek sesle Allah'ı övmeye başladılar. Şöyle diyorlardı: Rabbin adına gelen kral yüceltilsin. Gökte esenlik ve göklerde en yüce olana övgüler olsun. Kalabalığın içinden bazı Farisiler ona, Hoca, şakirtlerini sustur dediler. Ama İsa onlara, size diyorum ki, eğer onlar susarlarsa taşlar bağıracaktır diye karşılık verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugün Zeytin Dalları Pazarını kutluyoruz ve bu pazar bizi İsa Mesih'in Yeruşalim'e girişini hatırlatıyor. Bu pazarda İsa Mesih kendi çilesine ve haç üzerinde ölmesine gidiyor.
Eski kaynaklar haç işkencesini en korkunç ve acımasız ölüm cezası olarak tanımlar. Tüm ölüm biçimlerinin en sefil olanı olarak kabul ediliyordu. Kölelerin cezası, cezasıydı. Çarmıha gerilme ile İsa tamamen onurunu yitirdi. Suçlular arasında idam edilir. Kudüs'e barışın ve gerçeğin gerçek taşıyıcı olarak giren, şehrin dışındaki en onursuz yerde kamu düzenini bozan biri olarak suçlu bulunur. İki haydut arasında kötü adam gibi çarmıha gerilir. İsa cellatları için dua ediyor. Karanlık zamanlarda bile sözlerine sadık kalır. Çarmıhtaki İsa kendi vaazının tam olarak gerçekleşmesidir. Duyurduğu Baba sözü ile İsa'yı babası Tanrı'ya bağlayan tüm yakınlık ifade edilmektedir. İsa kendini haça gerenler için ne yaptıklarını bilmiyorlar diyor. İnsanlık günah yoluyla ne yaptığını bilmiyor. Günahımızla ne yaptığımızı bilmiyoruz. İhanetlerimizle ne yaptığımızı bilmiyoruz. İnsanlar konformizm, materyalizm ve yaşam tarzları ile ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bencilliğimiz ile ne yaptığımızı bilmiyoruz. Dirilişten sonra Havari Petrus Kudüs Yahudilerine şöyle hitap edecek: Hayatın yaratıcısını öldürdünüz. Mesih'i kendi içimizde, komşumuzda, toplumumuzun hayatında çarmıha gereriz. İsa masumların, yoksulların ve savaş mağdurlarının hayatında ölmektedir. Ölümünden önce İsa'nın kıyafetleri bile bölünmüştür, dağıtılmıştır. Sahip olduğu her şey elinden alınır. Bizi kurtarmak için her şeyden, hatta hayattan vazgeçti. İnsan acısını paylaşmak için fakir oldu. Sevgisinin lütfuyla zengin olmamız için tamamen güçsüz kaldı.
İncilci İsa'nın ölümünü ifade ederek tapınağın perdesi ortadan yırtıldı der. Kutsalların kutsalı, tapınağın en kutsal yeri tapınaktan bir perde ile ayrıldı. Bu perdeyi gerçek geçerek yılda bir kez sadece baş rahip kutsalların kutsalına girebilirdi. Perdenin bu yırtılması o andan itibaren Allah'ın tapınaktan ayrıldığı anlamına gelir. Tapınak artık Allah'ın varlığının yeri değil, Mesih'in parçalanmış bedenidir. Gerçekte bu yırtık perde İsa'nın çarmıhtaki kırık bedenidir. Perdenin yırtılması gökyüzünün insanlara kesin olarak açılmasını sembolize eder. Her birimiz çarmıhtaki Mesih'in bedeni aracılığıyla sonsuz yaşama erişebiliriz. Bütün akrabalar Celile'den onu takip eden ve onu izleyen kadınlar gibi uzakta durdular. Ulusun liderleri hatırasını yok etmek için onu yok ettiklerini düşündüler. Şu anda öyle görünüyor. Ama çarmıhın dibinde zaten yeni topluluk duruyor. Kilise topluluğu. Acı, hayal kırıklığı, üzüntü kalplerini yırtar. Ama oradalar. Haç etrafında birlikte ve beraberlikte toplandılar. Ve bu gösteri için toplanan tüm insanlar ne olduğunu görünce göğüslerini döve döve geri döndüler, diyor Aziz Luka. Göğüslerine vuruyorlardı. O anda içlerinde bir içsel hareket oluştu. Daha sonra havarilerin sözlerine yüreklerini açacaklardır. Çarmıhtaki bakışımız kalplerimizi de bizi kurtaran bu sonsuz sevgiye açsın. Amin. Ebedi ve her şeye kadir Allah, biricik oğlun kurtarıcımız İsa'nı, İsa senin isteklerine uyarak insanlara bir alçakgönüllülük örneği vermek üzere bize benzer bir bedenle haç üstünde ıstırap çekerek öldü. Sana yalvarıyoruz. Onun izinde yürümemizi ve onun şanlı dirilişine katılmamızı sağla.
Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden oğlun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz.